Öfke kötü bir arkadaştır. Çok kötü bir arkadaş. Kusur ve çirkinlikleri açığa çıkarır. İnsanı kötülüğe yakınlaştırıp iyilikten uzaklaştırır. O yüzden öfke kötü bir arkadaştır. Uzak kalalım. Zamanı sorunca alimlerden biri, güzel yüreklerden biri şöyle cevap vermiş. Bekleyince yavaşlar, gecikince hızlanır, üzülünce can yakar, mutlu olunca kısalır, acı çekince bitmek bilmez, sıkılınca uzar, uzar, uzar da uzar, uzar da uzar. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakış bin söz eder. Bakıştan anlayana, anlayana. Gönül yarasından sakınmak gerek sevgili can bağları. Ki yoktur cihanda onun merhemi, elinden gelirse gönül yıkma ki, yıkık gönlün ahı yıkar alemi. Sen doğru yolda ol da varsın seni eğri sansınlar. Sen kendini bildiğin sürece, biz bildiğimiz sürece doğru insanız. Çok şükür. Ama kendimizi bilerek tabii, önemli. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir. Ham olan öyle kolay kolay yanamaz. Yani her baba yiğidin de yüreği yetmez mum olmaya, bak onu söyleyeyim. Aşkalı. İsyanımız olmasın tabii ama varsa bir konuda isyan etmemiz gereken konu, isyanınız nefsimize, itaatimiz ise yalnızca ve yalnızca Rabbimize. Kıtlık zamanlarında insanları öldüren şey açlık değilmiş canlar. Fazla alıştıkları toklukmuş. Ya.